Merhaba arkadaşlar, ee, nasılsınız? <laughs> İyi misiniz?
Ben iyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Arkadaşlara söyledim ama hemen atladık üzerine.
İşte ne yapalım ya? Arkadaşın değil mi ben senin?
Arkadaşımsın.
Tamam, teşekkür ederim.
Arkadaşım.
Hı.
Ee, ne yapıyoruz Utku?
Bugün Styx Shards of Darkness'ı bir inceleme yapıyoruz.
Hı
Ee, bu oyunun ilk ilk bölümünün sonundan şu an gördüğümüz alan ikinci bölümünün başından e, bir görüntü aldık.
hı. Başı.
E, oyun yarın çıkacak, yani on dördünde çıkacak.
Hı hı.
Bilmiyorum bu video ne zaman girer ama hani on dördünde çıkacak.
Ben onu bilmiyorum. Tam tarih verirsen on dört Mart'ta oyun.
<laughs> Evet. on dört Mart dönemi çıkacak. Ben oyunun yarısına kadar geldim. Hani tam inceleme demeyelim de gö- göreceklerimi gördüm diyebilirim.
Hı hı. Hı hı.
Ee, ilk oyunun ilk bakış diyebiliriz.
Böyle ilk bakış falan gibi bir şey şimdi onu, onu göreceğiz.
İlk oyun devamı Master of Shadows, e, Cyanide Studios'un yaptığı Fransız.
İlk oyun. Haha. Hı hı.
Hani böyle bir ne çok triple A değil, hani çok yüksek bütçeli değil ama ne de böyle bağımsız değil.
Hı hı. Değil, bağımsızdı aynen.
Tam arada böyle hani biraz paramız var ama hani çok yok. Hani <laughs> evet.
Çok da yok. Böyle bir şey yaptık. Bakalım nasıl. Sevindi muhtemelen.
Yani şey e, mesela hemen direkt olarak oyunun en önemli özelliğinden bahsedeyim. Oyunda çok büyük bir e, skill sistemi var.
Hı hı.
Karakterimiz Styx, ilk oyundan devam eden Styx.
Hı hı.
İlk oyun hikayesini zaten devam ettiriyor.
Bu arada kendisi şöyle bir şey. Şimdi ilk oyun, şimdi iki çıktı.
Ha.
Belki şey yaparsınız diye ilk oyuna girmeyeceğim çok. Gerçi öyle çok da bir numarası da yoktu da.
Tabii tabii.
Ee, kendisi bir e, assassin diyebiliriz kendisine.
Konuşan bir goblin.
Konuşan bir goblin e, ve çok yani çok konuşan bir goblin.
<laughs> Espri falan yapıyor arada. <laughs> Çok konuşan bir goblin, onu bahsedeceğim şimdi.
E, gizlilik üzerine dayalı bir e, karakter oyun aslında. Karakterimiz de çok gizli olamayacak bir tip. Emme he, he, evet.
<laughs> Yani insanların dünyasında goblinler falan yaşıyor ama hani kendi böyle kendi ırkı olan goblinleri pek sevmiyor çünkü biraz salak zannediyor onları.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü kendi konuştuğu için, akıllı olduğu için. Her neyse işte oyun gizlilik üzerine dayalı ve hani direkt olarak gizlilik üzerine dayalı.
Hı hı.
En ufak bir aksiyon çıkardığınız zaman direkt olarak kafanıza vuruyorlar. Ve oyunun ilk oyundan da yine devam ettirdiği bir özellik olan combat, yani dövüş sistemi neredeyse yok.
Hı hı. Hı hı.
Hani işte Hitman'deki gibi gizli gideyim ama sıkıntı olursa da alırım işte makine tüfeği tararım olayı yapamıyorsunuz bunda.
Hı hı. Ha, ya da Assassin's Creed'lerdeki
Direkt olarak aynen mesela zaten Assassin's Creed'in son oyunları direkt olarak aksiyona vurduğu için.
hı hı. Artık combat'a dönüştü konu.
Yani burada direkt olarak spesifik olarak çok gizli şeyler yapmanız lazım ve burada mesela aşağı düşüyorum şimdi. <laughs>
Yani çok gizli bir şekilde düştüm.
Evet. Ee, işte oyunla ilgili o kadar fazla sokacağım laf var ki oyuna.
Hı hı. Niye? Hoşlanmadın mı?
Aa, hiç hoş hoşlanmadım. Hani şöyle bir durum var. İşte bahsettiğim gibi hani gizlilik oyunların en zorlandığı şey şudur.
Hı hı.
İşte bu, hani gizliliği yaptık. En önemli nedir şey özelliği? Yapay zekadır değil mi?
Hı hı.
Yapay zeka iyi oturtman lazım.
Evet.
Yani yapay zekayı çok zor yaparsın. Bu sefer adil olmaz.
Hı hı.
Ama işte yapay zekanın zekasını böyle salaklaştırırsın. Bu sefer oyuncu kendini hani o challenge'ı almaz.
Daha hı hı.
Arasını kurman lazım. Hani zor ama adil olan.
Burada mesela yapay zeka o kadar belirsiz ki. Yani gizlilik oyundaki belki yapabilecek en büyük hata yapmışlar. Yani yapay zekanın ne tepki vereceğini bilemiyorsun.
Hı hı.
Bazen çatıya çıkıyorum, işte aşağıdaki full gölgedeyim.
I've got a deal for you, Goblin.
Kimse beni görmemesi lazım. Aşağıdakiler beni görmüyor.
Hı hı.
Bir adım atıyorum.
So you speak our tongue.
İşte yine aynı gölgeden bir gölge geçiyorum. Herkes beni görüyor. Çatıdan falan. Hani hiç oraya bakmıyor falan hani. Çok sıkıntıları var o konuda. <laughs> Ee, o, o konuda ekstra bir şey daha söyleyeyim. Mesela kontroller çok kötü.
Hı hı.
I want you to steal an
Hani bana aklıma direkt şey getirdi.
Gamepad'le mi oynadın sen şeyle mi?
ambassador's scepter.
Mouse'la oynadım.
There'll be ten times
Aha.
Gamepad'leri denedim sonra. Hani acaba şey yapacak falan diye.
more if you can help me.
Ben de mi sorma? Hayır.
Yok, bende <laughs> sorun yokmuş. E, oyun direkt olarak kendisi sorun var. Hani Resident Evil'ların vardı ya ilk oyunlarında böyle tank kontrolü böyle sağ sol.
Hı hı.
Hani o kadar olmasa da yani bileyim mesela işte bir yere atlayacağım. İşte böyle hafiften sola döneyim diyorum. Kom- komple sol tarafa dönüyor. Bu sefer atlayışım şey oluyor falan. E, mesela çok basit bir mesela atıyorum şu an şu pozisyonda mesela ne düşünürsün?
Hı hı. Dedektif mod.
İşte alttaki mesela soldaki adamın kafasına atlayayım değil mi?
Hı hı. Evet.
Oyunda öyle bir şey yapamıyorsun mesela.
Hiç.
Hayır. Ee,
Zaten e, pek silahın falan olan da bir abi.
ya bıçak falan arkadan girip işte böyle ya hani direkt sesli bir şekilde öldürüyorsun ya da sessiz bir şekilde öldürüyorsun.
Tabii canım küçük. Aha.
Ama hani işte üstten atlayayım işte alttan çekeyim falan bunlar hep e, o skill bahsettiğim skill sisteminin içine edilmiş şeyler.
Hı hı. Ha.
Hani şimdi diyeceksin ki evet mantıklı ama yani
Oradan ekleyebiliyorsun ama upgrade alabiliyor.
e- ekleyebilirsin ama ya bir gizlilik oyunda bir master hani usta assassin diyorlar.
Evet.
Usta suikastçı yapamıyor mu yani üstten atlamayı?
Hı hı. Anladım.
Mesela Hitman yani hep Hitman'den örnek vereceğim. Yani son zamanlara çıkmış iyi bir e, gizlilik oyunu olduğu için.
Hı hı.
Onda hiç, hiç skill mikil yoktu. Hani sonuçta ustasın zaten bu konuda yani.
Yok istediğini yapıyorsun. Çünkü sen evet. Bu işte evet. Burada da öyle bahsediliyor senden.
Hı hı. Usta hani Master of Shadows diye geçiyordu geçen oyunda da.
Hı hı.
Hani burada pek ustalık yok. Burada bildiğin çaylak bir adam oynuyormuşsun gibi geliyor.
Bu arada ilk oyunda yapay zeka o kadar kötü değildi sanki.
Ya
Yani ya da ge- o kadar gözümüze mi batmıyordu bilmiyorum.
ya ben şöyle onu düşünüyorum. İlk oyunu ben oynadım, bitirdim ve hani zevkliydi de.
Hı hı.
Ama hani sanki şeydi. O ilk oyundan sonra Hitman çıktı ya.
Hı hı.
Bilmiyorum Hitman oynama şansın oldu mu çok.
Oynadım.
Yani ondan sonra yine o ilk oyunun aynı türünde bir hani gelişmemiş bir gizlilik mekanikleri olan bir oyun geldiği zaman biraz hoşlanmamaya başladım.
Hı hı. Hı hı.
Yani o Hitman çıkmasaydı belki yerdik hani bunda ya işte güzel oyun falan diye de.
Anladım. Hı hı.
İşte bunda bayağı bir sıkıntı var. Çok konuşuyor dedim mesela burada espri falan yapıyor işte hani çatılarda geziyorum ama işte iyi ki kafamda bir beyaz kokaleta yok falan hani Assassin's Creed laf ediyor.
Evet. Hı. Assassin's Creed'e bak bak Assassin's Creed'e gönderme yapıyor.
Ama hani Assassin's Creed çok nasıl laf soktu ama. Önce bir Assassin's Creed, Creed, <laughs> Assassin's Creed gibi oldu da.
Grid.
Mesela burada atlamam gerekiyor değil mi normal üstüne?
Evet evet ya.
Atlayamıyorsun. Buraya geliyorum.
Ve herif senin masaya düştüğünü fark etmedi aslında da.
Masaya düştüğünü fark etmiyor. Yanına geldiğim zaman animasyona girmesini bekliyorsun adamın falan.
Hı hı.
E, oyunda E, loot sistemi var.
Hı hı.
İşte bu loot sisteminden bu loot <laughs> sisteminden <laughs> e, itemlar yapabiliyorsun.
Bulut. <laughs> Bulut sistemi.
İşte ne bileyim can, işte mana tarzı bir Ember diye bir olay var hani.
Hı hı. Hı hı.
O mana ve Ember'ı da birkaç tane büyü kullanmak, yapmak için kullanıyorsun.
Hı hı.
İşte bunlardan bir tanesi gizlilik.
Hı hı.
Hani direkt olarak karakter gip gizli oluyor. Gip gizli böyle böyle bir sıfat var mı acaba gip gizli ama?
Gizli.
Gip gizli oluyor ve basıp gidiyorsun. Ee, diğeri de şey Styx böyle bir hal geliyor Styx'e böyle bir kusuyor kendini.
Hı hı.
Klonunu kusuyor.
Hı hı.
O klonunu e, kullanarak mesela o klonu başka yere gönderebiliyorsun.
Hı hı.
İşte e, düşman onu falan bakarken sen aradan kaynıyorsun.
Ya, iyi, güzel skill.
Hani <laughs> keyifli geliyor.
Yani keyifli geliyor kulağa. Heh.
Ama şey ya aynen illüzyon aslında aynen.
İllüzyon yaratıyorsun aslında. Ha.
Ama hani tek düze olduğu için her şey çok level, mesela oyunun level design'ı falan da çok tek düze.
Hı hı.
Hani klasik işte.
Evet ki o kadar da şey yapmışlar yani mekanlar falan filan ne bileyim biraz önceki animasyonda grafikler falan da tatlı gözüküyor aslında.
Ya grafikler falan güzel de işte geri kalan her şey çok cilalanmamış gibi duruyor.
Hı hı.
Böyle ne bileyim bitmemiş böyle hani yemeği çıkarırsın ya böyle pişmemiştir.
Hı hı.
Hani güzel gözüküyor ama yani pişmemiş yenmez. Bu da öyle gözüküyor benim gözümde.
Çok açsan yenir.
Ha? Ya çok açsan aynen.
Çok açsan yenir.
Öyle çok açsanız yiyin Styx'i.
Ama piyasada bir oyun var.
<laughs> Emre Karaoğlu iki bin on yedi.
Öyle bir dönemde de <laughs> öyle bir dönemde değiliz hani bazen oluyor ya.
<laughs> İşte ya.
Abi oynadım neden oynadım bilmiyorum. Hani oyun yok ya da bir şey izliyorsun.
<laughs> Oyun yok.
Neden? Yok izleyecek dizim yok bu salak şey izliyorum falan oluyorsun ama.
Yani
Ya ben denemek istiyorum açıkçası. Ben ilk oyunu çok sevmiştim ama. E,
yap, indirime falan girerse kap.
evet evet öyle, o tavsiyen o yani. Şu anda kaç para ki oyun vardır yine.
Ah, fiyatına sana zannedersem yüz seksen lira olması gerekiyor.
Çok yüz seksende harbiden. Evet.
Yani ya doksan lira olsa bile çok fazla.
Anladım.
Ya bu tam böyle hani bir buçuk sene geçmiş Steam'de böyle yaz indirimi geldi otuz beş lira falan öyle alınacak bir oyun.
Hı hı. Anladım.
Hele bir de hani işte ne bileyim Zelda çıktı. İşte Nier var.
Zelda çıktı da Switch yani hani
<laughs> Oynayabiliyor muyuz? Tamam haftaya Andromeda var. Andromeda oyna o zaman. Bunu oynayacağına.
gerçi ben şimdi şey oynuyorum zaten de Horizon oynuyorum da.
Horizon ben de oynayayım.
Aa, bitmedi.
Bitmedi oyun ya. <laughs> Bitmiyor abi. Kaç? Benim kırk sekiz saat olmuş da hala bir ton yan görev var.
Ya çok yan görevlere falan çok takılıyorum falan. Bu oyun tabii açık dünya değil zaten dostumuz.
Yok hayır şey yani açık um, hub da demem bana.
Hı hı.
Hani böyle illüzyon var sanki açıkmış gibi.
Hı hı.
Aslında çok belli bir koridorla ilerliyorsun.
Anladım anladım. Truman Show efekti.
<laughs> Truman yan tarafta böyle kırılınca böyle sana bakan tipler var falan.
<laughs> Aha.
E, onun dışında hani o kadar sıkıcı ki yani oyun, burada Horizon'ı falan konuşmaya <laughs> başladık zaten.
Niye çekiyoruz oğlum o zaman video?
<laughs>
Değil, hani hiç mi ilgini çeken bir şey kısmı yok oyunun? Hani ne bileyim grafikleri güzel, görseller, bu karakter çok güzel bir dizayn.
Görsel olarak güzel gözüküyor. Yani karakterin çok fazla konuşsa da havası güzel.
Hı hı. Evet.
Hani o yaşlı böyle hani yani hoş bir karakter.
Güzel bir karakter aslında. Ben sevmiştim yani.
Veteran böyle hani böyle laf sokuyor falan millete böyle.
Hı hı.
Ama hani, hani ne oyunun işte dünyası böyle Dishonored gibi mesela çok ilginç detaylar falan var.
Hı hı. Hı hı.
İşte ne hikaye zaten yani Allah'a emanet zaten. O, e, gizlilik Dinamikleri çok kötü.
Hı hı.
Yapay zeka hani düşünme, atıyorsun bir şey oraya gidiyor. Oraya gidiyor. Yani çok basit.
Ve bunu sürekli yapıyorsun abi bunu.
Sürekli yapıyorsun. Hiçbir değişiklik yok. Yani ben işte beş altı bölüm oynadım. Hiç böyle bir değişik bir dinamiği değiştiren hiçbir şey yok bölümlerde.
Hı hı.
Hep aynı, hep aynı gidiyor.
Hikaye adına verdiği bir şey var mı bize peki? Hani sallıyorum. Abi hani oyun biraz da sıkıntılı ama bir hikaye var yemin ediyorum. Hani böyle keşke filmini yapsalar falan.
Ya şöyle diyeyim.
Hani o hissi veriyor mu?
Oyunda bir hikaye var.
Evet var.
<laughs> O kadar. O kadar.
O kadar mı? Tamam. Yani oynayacaklar için girmek istemiyorum hikayenin detaylarını öğrenmek istemiyorum şu anda.
Ee, yani bir oyun var.
Ben de oynamayı düşünüyorum ama.
Ya bir hikaye var hani orası kesin ama hani o kadar.
<laughs> İyi mi kötü mü?
O zaman kap-
<laughs> Siz şey yapın onu o zaman.
yani hikaye bir yere gidememiş. O zaman biz kapatalım videoyu.
Yani girip içeri girmeyeceğim mi? Bitirdim. <laughs> Gittim burada mı duracağım?
Yok, girmeyeceğiz. <laughs> Bitti, bitirdik burada.
Tamam.
Ya dediğim gibi çok büyük bir indirime gelirse yüzde seksen yüzde doksan anca o zaman kaparsınız ya da aynı çok açım <laughs> bir ekmek verin bana diye <laughs> o zaman.
Hı hı. Hep
Onun dışında öneremem kesinlikle.
Öneremedi.
Hani not versem beş falan veririm herhalde şu an.
beş mi? Çok düşükmüş ya.
Evet. beş yani gerçekten.
Ben deneyeceğim. Ben bir deneyeyim de çok beğenirsem şey yaparım, söylerim.
İkinci video çekeriz.
<laughs> Çok iyiymiş ya, Utku yalan söylüyor.
<laughs> Yalan söylüyor bana.
O zaman görüşmek üzere arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.